Herkese merhaba. Efendilik'te playoff'larda dördüncü haftayı da noktaladık. Haftanın değerlendirmesinde Yağız'la birlikte yine sizlerin karşısındayız. Efendilik havasına yakışmayan güzel bir havada maçlarımızı noktaladık.
Oo.
Yağmur çamur demeden güzel havada, evet güzel bir havada bu haftayı tamamlamış olduk.
Sıcak hava.
Maçlar da güzeldi. Zaman zaman gerginlikler yaşansa da yine bol gollü bir haftayı noktalamış olduk. Hoş geldin Yağız.
Hoş bulduk Alican. Gerçekten garipsedim ama efendilige yakışmayan bir hava dedin ya. Hani doğru.
Havamız belli.
Evet, kış, kar, kıyamet olsun diyoruz ama bu hava da güzelmiş yani.
Yaz geliyor artık, sezon sonunda yaklaşıyor.
Evet.
Bunun habercisi diyebiliriz.
Ilık ılık. Güzel güzel. İlk defa uzun zamandan sonra ısıtıcısız bir haftayı bitiriyoruz. Evet.
Güzel maçlar oynandı dedik. İstersen maçlara hemen hızlıca göz atalım. Haftanın ilk maçı B grubuyla açılışı yaptık. SPARTAKİSTANBUL KEYFEKEDER karşısında üç golle kazandı. Burada e, Spartak'ta Ali Can'ın performansının öne çıktığını gördük. Attığı iki golü vardı. üç sıfırlık bir net galibiyet.
Spartak genel olarak güzel bir maç çıkardı. Ee, K F K'lerin de eksiklikleri göze çarptı aslında. Yani iki takım da böyle dengede yürüdü ama böyle Spartak e, bulduğunu atan bir takıma dönüştü sanki. Yani böyle hücum hattında hani böyle ordular şeklinde böyle bir baskı şeklinde değil de hani bulduğunu atan, bu, bu da çok önemli. Ee, öyle bir grafik çiziyor. Alican'ın son haftalarda yükselen grafiği devam ediyor. Yani o da e, top tekniği açısından çok üst düzey bir oyuncu ligimizin. E, attığı goller de çok şık. E, üç sıfır Spartak dediğin gibi galip geldi. Güzel bir bence galibiyet oldu. K F K'lerin yükselen grafiği de bir tık bir nok sekteye uğradı. Geçen hafta çünkü geçen hafta çok iyilerdi.
Eksik kadroyla biraz geliyorlar.
Bu hafta o istikrarı koruyamadılar sanki.
Evet, ikinci maç e, F B U ile AKUT arasında oynandı. Burada da Akut'un galibiyetini görüyoruz. üç birlik sonuçla. Yine Ali Basa ve Fatih Sercan etkiliydi AKUT takımı adına. Bunu söyleyebiliriz. E, F B U adına Hakan'ın golü yeterli olmadı.
AKUT bu hafta da bu hafta daha stabil bir grafik çizdi.
iki puana yükselmiş oldu AKUT.
Daha iyi bir oyun sergiledi. Bence Ali Basa ve Fatih Sercan dediğin gibi ileri hatta çok iyi bir ikili oldular. İki haftadır hücum hattında bayağı Uğur da ar- tabii arkadan desteklerle beraber özellikle iki uzun boylu ve fizikli futbolcu gol yollarında bayağı etkili oluyorlar ki birbirlerini çok iyi besliyorlar.
Uğur da onlara zaman zaman yardımcı oluyor.
Ee, Ali Rıza abinin güzel güzel kurtarışları vardı. Kenarda hani biz de birbirimize sürekli anlatmıştık. Ee, AKUT F B U karşısında iyi bir galibiyet aldı bence. üç bir.
Maçın sonucu bu şekildeydi. İlk günün son maçı oldukça yine çekişmeliydi. üç ikilik bir galibiyet görüyoruz. E, CALYPSO otuz üç THEWALL karşısında son anlarda e, gelen bir golle, Ufuk'un atmış olduğu golle e, üç iki kazandı. Burada da Uğur Doğrusoy'un yine CALYPSO adına öne çıktığını görüyoruz. Attığı iki gol var. E, kazanan CALYPSO oldu. iki puana ulaştılar. iki puanla ayrıldılar sahadan.
CALYPSO bu, bu sene gerçekten güzel bir performans ortaya koyuyor. E, Uğur mesela son haftalarda biraz geri planda kalmıştı. O yeni transferlerin, Oğulcanların vesaire yanında. Hücum hattında bu hafta e, o kendi klasında göstermiş oldu attığı gollerle. Güzel bir galibiyet aldılar. THEWALL'da da yani Alperen takımı sırtlıyor diyebilir miyiz bilmiyorum. Hani o da ilk maçtaki örneğini verdiğim gibi Spartak'taki gibi böyle hani THEWALL'da böyle güruh halinde böyle baskı baskı hücum şeklinde değil de hani bulduğu fırsatları çok iyi değerlendiren bir hücum kanadına sahip.
Golü vardı yine.
Özellikle Alperen maç öncesinde de konuştuk. Ee, Ufuk abi yanlış hatırlamıyorsun, şu kadro aldığımız, ona dedi ne olacak ya falan dedi. Vallahi dedim abi yani maç nasıl olur bilmiyorum. CALYPSO çok formda ama yani Alperen abi de bulduğunu atıyor yani. Yani hiç belli olmaz dedim ki maçın son anına kadar böyle çok çekişmeli geçti. Son anda gelen bir golle CALYPSO galibiyete uzandı.
Puanı aldılar. İlk gün bu şekildeydi. İkinci günde günün ilk maçı Hibrit'le BORDREAUX arasındaydı. BORDREAUX e, kazanan takım oldu dört ikilik sonuçla. E, baktığımızda e, burada da e, İbrahim'in öne çıktığını görüyoruz. Maçın oyuncusu seçmiştik e, Bodro'dan. E, Buğrahan yine etkiliydi. E, Tevfik Can'ın pasında Serkan bir gol bulmuştu ceza sahasının ortasında. Barış Çakır epey bir yokladı. E, golü var ama yeterli olmadı Hibrit adına.
BORDREAUX son haftalardaki kötü grafiğine son verdi diyebiliriz. Güzel bir galibiyet aldı. Ama maçta da e, çok yoğun bir çekişme vardı. Özellikle ilk yarıda e, BORDREAUX öne geçiyor, Hibrit yakalıyor. BORDREAUX öne geçiyor, tekrar Hibrit yakalıyor. İkinci yarıya e, fişi çeken olay, yani kırılma noktası iki tane orta organizasyonundan arka arkaya gollerle e, BORDREAUX farkı açmayı başardı ve dört iki maçtan galip ayrıldı. E, ayrıca güzel goller de izledik. Aşırtmalar vesaire. Keyifli bir maç oldu bence. İki takım da böyle dengeliydi. Birbirlerini çok güzel tarttılar. Teknik ve taktik savaşı gibi oldu birazdan da. Kenarda böyle hani sürekli oyuna bir müdahale gördüm ben. Bayağı güzel böyle üst kalitede bir maç oldu yani.
İkinci maç günün ikinci maçında kazanan yoktu. E, karşılıklı birer gol vardı. E, Rüzgar ve Volkan ağları havalandırdı. E, kazanan çıkmadı. İki takım da sahadan birer puanla ayrıldı. NEVİZADE son baskı mücadelesinde.
Bu maçta da işte gol sayısı az olmasına rağmen birbirinden güzel iki tane gol izledik. Ee, Rüzgar'ın golü de çok güzeldi. Volkan'ın golü de çok güzeldi. Ee, ilk yarı, evet.
Şık bir pas geldi Soykan'ın orada Volkan, evet.
İlk yarıda düğüm çözüldü. Skor nihayete erdi aslında. Ee, NEVİZADE biraz daha bence son baskıya göre
İkinci yarı epey bir çabaladı.
bayağı bir baskı kurdu üzerinde gol bulmak için ve galibiyete ulaşmak için ama başarılı olamadılar. Ben Volkan'a yine aynı örneğe bu hafta bayağı fazla tekrar oluyor belki ama o da mesela bulduğunu atan bir forvet. Bu da e, maçın takımdan kopmasını yani nasıl diyeyim engelliyor aslında. Maçı dengede tutuyor. Rakip de, de hücum attığında o istediği karşılığı bulamayınca maç böyle bir şekilde dengeli gidiyor aslında.
Haftanın son maçında biraz e, tansiyon yükseldi. E, bir kırmızı kart söz konusu itirazlar dolayısıyla. Biz bunu hep tekrarlıyoruz aslında. O karar bir şekilde verildiyse geri dönüşü çok nadir. Hani rakip takım oyuncusunun hayır böyle bir şey olmadı gibi e, yanlış karar verdiniz hocam derse, bir centilmenlik örneği yaşanmışsa karar belki değişiyor. Ama hocamız gördü, penaltı kararını verdi. Belki de yardımcı hakemine de sordu o pozisyonda, penaltı pozisyonunda. Ama sonrasında yoğun itirazlar sürekli devam ettiği için Halil Hoca da kırmızı kartına başvurdu. BÜYÜKAVLU ikinci yarının tamamını on kişi oynamak zorunda kaldı. GOODFELLAS üç ikilik sonuçla kazandı. İlk yarıda geldi goller, ikinci yarıda gol yoktu ama çekişme devam etti.
Evet. Evet, çok böyle kıran kırana çok yüksek tempolu bir maç izledik. Gerginliğin de nispeten tatlı seviyede sayılabileceği bir mücadele oldu. Az önce söylediğim gibi yani geçen haftanın aslında tekrarını yaşadık. Geçen hafta da Calypso'dan Ceyhun benzer bir uyarı, işte itirazların kronikleşmesi ve uzaması sonucu ikinci sarı karttan kırmızı kart görmüştü. Bir hafta aradan ardından tekrar aynısı bugün BÜYÜKAVLU'dan Şakir'in başına geldi. Dediğim gibi bir pozisyon oluyor. Hakemimiz takdirini kullanıyor. Yani çok e,
Ki takım arkadaşları da uyardı hani artık itiraz etme şeklinde ama itiraz devam etti Şakir'den.
tabii tabii yani o da var. O da var. Bir de bir, bir kişi üzerine bu itirazlar hani yükselince e, hakem de doğal olarak e, bunlar iyice uzadığı zaman takdir hakkını kullanıyor. Yani biraz daha şey olmak lazım böyle hani tamam uyarı şey itiraz edilebilir, edilebilir tabii ki.
Sakin kalmak gerekiyor. Kenardan da takımından da uyarı gelmişti.
Çünkü biz burada hani herkes yüreğini koyuyor ortaya. Hani itiraz etmeleri normal. Sonuçta bir emek var.
İtiraz edilir tabii ki.
Kesinlikle. Bunun uzaması zaten işin tadını kaçıran, işte ne bileyim başka boyutlara çeviren şey.
Diğer tüm oyuncuları etkiliyor.
Kesinlikle BÜYÜKAVLU yirmi kişi geldi buraya neredeyse. Sürekli bana kadroya adam ekledik S M listesine. E, yirmi kişilik takım on kişi maç bitirdi ikinci yarıda. yirmi yedi dakika neredeyse yirmi dakika eksik oynadı.
Biraz daha dikkatli olmak gerekiyor.
Yenildiler. Yani bir şekilde hani sonucu da çok ciddi etkiliyor yani hani oldu bitti gibi olmuyor.
on bir on bir olsaydı belki başka bir sonuçta ortaya çıkabilirdi.
Tabii neden olmasın? Bu, bu, bu kadar insan emek veriyor, koşturuyor. Bir kişi eksik oynamak e, bizim seviyemizde liglerde çok çok etkili oluyor yani o alan boşluğunu, o kademe anlayışını. E sonuçta herkesin bir fiziksel kapasitesi var. Bir nasıl diyeyim e, temposu var. Onun üstüne çıktığın zaman e, zor oluyor yani doğal olarak. Sporcu değiliz çoğumuz.
Evet, e, oynanan maçlara ilişkin değerlendirmemiz bu şekildeydi. Kategorilere hemen hızlıca geçelim. Değerlendirmeyi de bitirelim. E, haftanın golüyle başlayalım.
Haftanın golü az önce konuştuğumuz son maçta e, BÜYÜKAVLU maçında E,
Özgür Kızılelma'nın serbest vuruştan attığı gol güzeldi.
evet, son zamanlarda izlediğimiz en güzel serbest vuruşlardan biriydi.
Direkt vuruş diyelim. Kubilay dokundu topa.
Ha, öyle mi? Ben o anda görmedim.
Özgür Kızılelma güzel bir şutla topu ağlara gönderdi.
Tertemiz bir vuruşla kaleci de baktı. Herkes baktı. Uzak da mesafeydi.
Biz de baktık.
Hani çok çok kalenin böyle o ceza sahası çizgisinde değildi. Biraz mesafe de vardı. Gerçekten güzel bir gol oldu. Tebrik edelim. Başka adaylarımız da vardı.
Onlardan da biraz bahsedelim.
Calypso'dan Uğur Doğrusoy'un e, bir yan ortada böyle volemsi diyeyim bir vuruşuyla güzel yere gitti, kaleci de müdahale etti ama yeterli olmadı. E, Vol'dan keza Uğur'un ceza sahası dışından benim e, Real Madrid Galatasaray maçındaki Ebue'nin çivi gibi çaktı meşhur o vuruşuna benzettiğim bir vuruşla üst ağlara güzel bir gol attı ve son olarak Spartak İstanbul'dan Alican'ın sol ayağının böyle dış burun bölgesi diyeyim, böyle tak diye kaleye <laughs> nasıl anlatacağımı bilemedim.
Sert bir şut, evet. Golü vardı, evet.
Kaleye, aynen kaleye direkt böyle yapıştı top yani.
Ekranlara geliyor. <laughs>
Hani net bir dümdüz gitti, ok gibi gitti kaleye gerçekten.
Güzel gol. Evet, o zaman Özgür Kızılelma'yı kutluyoruz, tebrik ediyoruz.
Evet, tebrik ederim.
Haftanın kurtarışı.
Haftanın kurtarışı e, son baskıdan e, Buğra'nın kurtarışı olduğunu düşündük. E, aslında ilk başta e, defansın hatasından bu pozisyon meydana geldi. E, onun eliyle uzaklaştırdı topta, defans kaptırdı ve biraz önde kaldı. Rüzgar da topu kaptıktan sonra kaleciyi önde gördü ve iyi bir aşırtma vuruşu yaptı ama Buğra hatasını, belki de takımın hatasını güzel bir şekilde telafi ederek aşırtmayı iyi bir şekilde çeldi. Sert ve hızlı bir aşırtmaydı aynı zamanda. Kendisini tebrik ederim ben.
İkinci yarıda da kurtarışı vardı değil mi?
Evet, maçın e, geri kalan kısmında da güzel kurtarışları vardı. Zaten e, maçın oyuncusu seçtik yanlış hatırlamıyorsam.
Kutluyoruz e, Buğra'yı. Diğer adaylardan bahsedelim istersen.
Bir adayımız daha var net olarak. F B U kalecisi Serkan'ın e, Fatih Sercan'ın kafa vuruşunda köşeye iyi uçtuğu, yakın ve yine hızlı giden bir toptu. Güzel bir kafa vuruşu yaptı Fatih Sercan. O da köşeye çok iyi uzanarak ikinci yarı pozisyonu yanlış hatırlamıyorsam güzel bir kurtarışa imza attı. E, onun dışında ilk günden hatırlarsan defansların çizgilerden çıkardığı, evet, iki ya da üç adet e, farklı farklı maçlarda e, çizgiden top çıkaran defans oyuncularımız oldu.
Ahmet çıkarmıştı F B O'da, onu hatırlıyorum.
Onlara da haftanın gönüllüsü, <laughs> kurt-, gönüllü kurtarışı diyebiliriz belki. Güzel bir hafta oldu bence.
Dediğin gibi.
Hem e, kurtarış hem gol klasmanı açısından. Ben memnunum sonuçlardan.
O zaman Buğra dedik.
Evet.
E, son baskıdan tebrik ediyoruz. E, haftanın oyuncusu mu?
Oyun oyuncusu uzun zamandan sonra belki de e, böyle CALYPSO adına iyi katkı veren, e, aynen yakından tanıdığımız Uğur Doğrusoy hem golleriyle hem genel maçtaki performansıyla e, güzel bir haftayı geride bıraktı.
Oyuncusu diyelim. CALYPSO adına önemli katkı verdi. Uğur Doğrusoy.
Biz de onu haftanın oyuncusu olarak değerlendiriyoruz.
Kutluyoruz.
Tebrik ediyoruz. Tabii öne çıkan diğer maçlarda da oyuncular vardı.
Bu performansını devam edebilir. Muhakkak.
Goodfellas'ta Erdinç'i seçmiştik mesela maçın oyuncusu olarak.
Tabii.
Spartak'tan Ali Can'ın da takım adına önemli katkısı vardı. Keza aklımıza gelen isimler. Haftanın takımı AKUT mu?
Haftanın takımı AKUT oldu.
F B U karşısında kazandılar.
B B O karşısında üç bir güzel bir skorla galip geldiler. Maçın tamamında iyi ve etkili bir oyun sergilediler. Faul, falsoları da çok yoktu.
Rakibiyle aynı puana ulaştı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, rakibini de yakalamış oldu aynı zamanda. E, iki puana ulaşarak. E, inşallah diğer haftalarda da iyi bir başarı grafiğini sürdürürler.
Teşekkürler Yaz.
Ben teşekkür
Evet, haftanın değerlendirmesini bu şekilde e, noktalıyoruz. Önümüzdeki haftalarda da yine centilmence karşılaşmaların oynanmasını diliyoruz. Emeği geçenlere teşekkür edelim. E, Kaan Emre'ye de ayrıca bir teşekkür edelim.
ederim.
<laughs> Güzel bir organizasyonda bizleri buluşturdu.
<laughs>
Kendisine teşekkür ediyoruz.
Evet.
Efendilik ailesi olarak diyelim.
Bu sene de iftar, bu, bu, bu sene de iftar yapma fırsatı oldu ekip halinde.
<laughs> Daha fazla detay vermeyelim.
Güzel oldu. Az sonra yine bana bir iyilik yapacak. Arabasına, <laughs> araba kız, otopark konusunda da yardımcı oluyor.
Daha bekletmeyelim.
Kaan Emre, teşekkür ediyoruz Kaan Emre.
Evet, emeği geçen herkese teşekkür ederek haftanın değerlendirmesini noktalıyoruz. Hoşça kalın.